Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kardeşimin yap kardeşimin evini eşyalarla dolduracağız. Burada şöyle yerler var. Ben bir kardeşime geleyim. Hı, ne yapıyorsun? Gel hadi buraya. Gel banyo yapalım, banyo. Şurası ne? Kapalı mı? Hmm, burası banyo için baya büyük bir yer.
Hı hı.
Peki şu bloktan gibi görüyorum. Yani neyse boşver. Şurayı kapatalım.
Hey.
Kapıyı alayım bir tane.
Bekle.
Banyo yapacağım burayı.
Dur ben de yapacağım.
Burayı ben yapıyorum. Ben aldım çünkü banyoyu. Şöyle bir tane küçük.
Bura ne?
Şöyle.
Aa, ışık varmış burada.
Yok, gerek yok.
Bak.
Şöyle ya ne var? Evet dur bir dakika. Ee,
Aa, bura bile mi var? Odun ateş var abi bak.
bakıyorum. Evet.
Ben bahçe, arka bahçe.
Tamam ya. Daha su var mı ki? Önemli bir şey yok diye biliyorum. Şöyle. Şurayı şöyle koydum da baya büyük oldu. Bunu kıramıyoruz mu? Ya olmadı ya. Bu ne ya? Ah ya, yanlış yaptık. Bu olmadı. Burası yok. Ee, çok kötü bir bölüm bu ya. Aa burası daha geniş. Burası iyi. Şuraya şöyle. Şu şöyle. Ha, evet işte böyle ya. Oh ya. Heh, piyano. Şu an. Spanlar kalsın. Böyle. Tamam şimdi ben kendime yayın odası yapıyorum. Yani bir sorun olmaz değil mi yayın odası yapmam?
Olur ama istersen yap. Oyun oynarız.
Tamam o zaman oyun oynayalım. Bir tane yer bulayım şimdi o zaman. Şura neresi? Buraya ne yaptın?
Hmm, ışık. Mantıklı. Ne?
Evet.
Tamam. Ee, yayın odası için bir bölüm. Hı, ne yapıyorum burayı? Mutfak.
Hı. Bunları kapattım. Altında.
Burası da bizim bahçemiz işte. Böyle, aha burası nere? Burası boş mu?
Hı.
Ha ben buraya... Vay tamam. Buraya da ben bir yer yapayım. Tamam, yayın odamın e, yayın odası evi bura. Tamam. Ya bu olmamış ya. Lav odası. Ben lav gitse daha güzel olabilirdi. Ne şimdi? Şöyle şöyle. Bu ne? Tamam, bu gerek yok. Şu bilgisayar. Laptop vardı bir yerde. Nerede o? Hı. Burası nereye? Gidiyor. Heykeli gerek yok. Bir tane saat. Tam çıktı arkadaşlar. Ya İnanmayın böyle şeylere ya. Evet şöyle. Bakayım, piyano da koyarım da buraya değil. Tamam. Dur. Gemi köprüsü gerek yok. Sonra aa, koşu bandı alalım bir. Tamam. Ee, bir tane kol, rahat koltuk. Hı. Ben kamera tamam. Tamam. Bir tane hemen rahat bir koltuk alayım.
Gel gel mutfağa yapabilirsin.
Ne? Heh, tamam. E eğitim koltuğu. Heh, şuraya koşu bandı koyalım. Neyse. Tam çalışmıyor ama neyse. Mutfak dolabı diyor ama önemsiz. Aa, o kaydı.
Şöyle. Şuraya bir saat. Şuraya bir kamera. Şuraya şöyle bir kamera. Şuraya şöyle bir kamera. Yukarıdan çeksin. Şuraya bir koltuk. Şuraya bir koltuk. Şurası da yan yana işte. Tamam, yayın odam böyle oldu biraz. Yamuk yumuk oldu ama neyse. Şuraları gönderelim. Şimdi buraya da bir tane müzik yeri yapmayı düşünüyorum. Şöyle davul seti, piyano. Bu ne? Dart tahtası gerek yok. Oyun alanını orada koyarım. Tamam sanırım. Spawn düz yok. Televizyon şu an gerek yok. Eğer yer kalırsa neyse başka bir şey koyarım da. Bir tane davul buraya. Bir tane de şuraya bir piyano. Çok büyük oldu. Geçilmiyor. Neyse oturma için. Ya olmadı. Yanlışlıkla oraya şey koyduk. Bir de silinmiyor ki bunlar ya. Yayın odası ber güzel oldu da mutfak şeyi falan işte kötü oldu.
Mutfak.
Şey yok.
Mutfak mı?
Nedir adı, müzik odası. Ee, şöyle span. Şunu bir atalım. Şimdi şey yapayım, oyun alanı bilardo. Sonra nedir bu, hoparlör. Lamba. Bakıyorum. Şuraya bir televizyon. Ee, heh, şuraya bir A T M, A T M mi? Yok, A T M'ye gerek yok. Heh. Atari. Tamam. Ee, şu ne? Gerek yok alet kutusuna.
Bir bilgisayar daha koyarız buraya. Ya da şuna PlayStation de koy. Nereden bulacağız ki yani?
Mutfak yapıyorum ben.
Ofis koltuğu, spam kamera, bir tane de tamam yap.
Ben mutfak yapıyorum.
Güzel olur. Bir tane de satranç. Tamam. Şu an başka bir şey gerek yok. Şuraya televizyon izlemek için bir televizyon koyacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hangisini kullanmak isterlerse artık. Bir tane satranç tahtası şuraya. Müsabaka gibi bir yer yapmayı planlıyorum. Bir tane şuraya. Şöyle, şöyle. Neyse çok önemli değil. Olmadı ya. Bir koltuğu. Şuraya bir koltuk. Şöyle her birine bir kamera yerleştirelim. Şöyle, şöyle. Kim kazandığını belli olması için şöyle şöyle. Tamam, şimdi şöyle spawn ateri. Şöyle şöyle şöyle. O kaydı. Şöyle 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 şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane akvaryum
Bak.
yeri yaptım bir tane. Ne yapıyorsun? Hmm. Şöyle. Hoparlörler. Şuralara her birine. Şöyle işte, tamam. Bir de bilardo masası. Bilardoyu da şuraya koyalım. Görünmüyor, neyse. Şöyle şimdi. Ee, Şey lazım bir tane. Ee, nerede o şey ya? Mangal falan. Aşağıdaydı diye hatırlıyorum. Bu ne? Spawn yazar kasa. Ee, mangalı şuraya. Bir yerde büyük, bayağı büyük bir koltuk görmüştüm. Nerede o? Heh. Uzun modern kanepe. Şöyle, şöyle mangallar yetmeyecek çünkü herkese. Şöyle koltuklar konuşmaları için işte. Öyle helikopter koyayım birkaç tane. Ee, şimdi
Yatak odasını nereye yapıyor?
yatak odasını bilmiyorum, sizin yere şöyle çimen yere alayım.
Burada.
Şöyle büyük bir yer. Neyse ben helikopterle uçacağım azıcık.
Ha?
Azıcık helikopterle uçacağım. Şöyle azıcık aşağı doğru ineyim.
Burada bir yer var.
Size aşağıya göstereyim.
Burada bir yer var bak.
Tamamdır, bir dakika. Şöyle yukarılara doğru. Burası da dolu. Evet arkadaşlar.
Ben aşağıya.
Reklam çıktı bir tane. Yalan dolan. Yalan dolan. Ben de inandım.
Ben buraya yatak yapsam bir şey olur.
Ben de inandım ya. Allah Allah. Evet arkadaşlar. Helikopterim. Yolun önünde park ettik ya.
Böyle iyi ha. Tamam, daha fazla güzel. Burada işte donutçı falan var. Süleyman Usta neredesin? Süleyman Usta dükkanı kapatmış. İçeri. Süleyman Usta neredesin? Süleyman Usta. Süleyman Usta. Süleyman Usta yok. Gitmiş. Herhalde kapalıydı. Hastalandım, ne oldu acaba?
Nereye yapayım? Nereye yapsam?
Ne bileyim. Şöyle azıcık da arabalarla gidelim yani.
Güzel bir yer.
Ya da azıcık hadi motoru daha çok seviyorum ben, motorla gideceğim. Evet şimdi. Şöyle dolaşıyorum. A T V falan var mı acaba ya? A T V de güzel. Ben dolaşmaya çıktım. Hmm. Uçuyoruz. Motosiklet. Cana geleceğine bana geldi yani. Böyle bir şehir işte arkadaşlar. Şurada falan var. Zaten oruç yani oruçken de yemek yenmediği için bir şey yiyemiyoruz. Bakayım bir şuraya. Ben nereye anlamadım neyse.
Neredesin?
Ha işte şurada bir tane araba var. Arabayla gideyim ben.
Evet.
Ya da yok. Ben direkt uçarak gideyim. Nereye park edeyim? Ben nereye bırakmıştım helikopteri?
Ben aldım.
Sen mi aldın?
Ha.
Aa, neyse uçarak gelirim ben de. Evet arkadaşlar. Şuranın içinde denizaltı var. Bakın işte böyle. Hadi videonun kapanışını da bu yata binip bitiriyorum.
Dur ben de geleyim.
Yattan dolaşıyoruz.
Geldim.
Yattan düşebilir miyiz acaba, düşünmüyor neyse. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.